Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde 25 eyaletin Biden karşıtı bildiri imzalamasıyla başlayan kriz derinleşiyor. 14 eyalet valisi daha Teksas valisi Greg Abbott ile ortak basın toplantısı düzenleyerek tüm ülkeye Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'a karşı olduklarını duyurdular. Amerika Birleşik Devletleri'nde 25 eyaletin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile Teksas eyaleti arasında yaşanan sınır güvenliği tartışmasında Teksas'a destek vererek Biden karşıtı ortak bildiri imzalamasıyla fitili ateşlenen kriz büyüyor. Yaşanan olayların baş aktörlerinden Teksas'ın valisi Greg Abbott, Hindistan ziyaretinin ardından federal hükümet ve yüksek mahkeme ile sınır anlaşmazlığı yaşanan Eagle Pass kentinde sınır noktasında Cumhuriyetçi valilerle ortak basın toplantısı düzenledi. Aralarında Georgia, Arkansas, Indiana, Missouri ve Tennessee gibi eyaletlerin bulunduğu 14 eyaletin Cumhuriyetçi valisi, Abbott'a desteklerini göstermek amacıyla basın toplantısında kameralar karşısına geçti. Burada yaptığı konuşmada Biden'a yüklenen Abbott, sınır güvenliğini Washington'ın sağlamaması nedeniyle bu görevin kendilerine kaldığını savundu ve sınır güvenliği konusunda Biden'a karşı diğer cumhuriyetçi valilerle ortak hareket edeceklerini belirtti. Sınıra daha fazla dikenli tel çekme vaadinde bulunan Vali Abbott, sınırdan yasadışı göçmen geçişlerini önleyebilmek için gereken tüm tedbirleri almaya devam edeceklerini ifade etti. Yüksek Mahkemenin federal görevlilerin girmesine izin verdiği Shelby Park'a girişleri kontrol altında tutmaya devam edeceklerini vurgulayan Abbott, "Ne kadar gerekiyorsa o kadar buradayız," dedi. Diğer cumhuriyetçi valiler de yaptıkları açıklamalarda Biden yönetimini sınırları yasadışı girişlere açık hale getirdiği suçlamasıyla sert şekilde eleştirdiler. Teksas valisi Abbott'a gerektiği kadar ulusal muhafız ve diğer destek unsurlarından gönderme sözü veren cumhuriyetçi valiler, bu konuda Teksas eyaletinin yanında olduklarını mesajını paylaştı.